Dursunoğlu ilimizi temsil etmiştir. Yusuf Dursunoğlu kardeşimiz 102 kilogramda Ordu Gençlik Spor Kulübü adına müsabakalara katılmış, yarışmış. Yaptığı dereceyle de Türkiye üçüncüsü olmuştur. Derecesinde koparmada 98 kilogram, silkmede 116 kilogram ve toplamda 219 kilogram olmak üzere toplam 214 kilogramda Türkiye üçüncüsü olmuştur. Biz bu başarıları elde eden kıymetli örnek sporcumuzu tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz. Yine Tuncay Sonel Beyefendi'ye de sizin huzurlarınızda şükranlarımı arz ediyorum. Basın olarak sporun ve sporcunun her zaman yanında oldunuz. Başarıları, güzellikleri paylaştınız. Bizler böyle güzel bir sporcumuzun ilçemizden, Ünye'mizden yetiştiği için büyük mutluluk duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Başarılarınızın artarak devamını diliyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte ulusalda, uluslararası müsabakalarda üçüncülükler değil, birincilikler, şampiyonluklar, belki rekorlar kazanılacak. Başarılar seninle olsun. Bizler de bu çalışmalarında, bu serüveninde elimizden geldiğince maddi manevi inşallah yanınızda olacağız. Tebrik ediyorum. Hoş geldin Yusuf kardeşim diyorum. Hediyemiz şimdilik bu. Evet Aydın Bey. Evet Cumali Hocam.
Evet.
Şöyle Cumali Bey şöyle gel.
Hazır efendim.